Yeni bir ivme kazandıracağına yürekten inanıyorum. Katılımınız için sizlere de teşekkür ediyorum. Sorularınıza geçebiliriz. Buyurun.
Seval Yılmaz Tekin, Kanal Türk. Efendim, bugün AK Parti grup kürsüsündeki konuşmanızda öğrenci evleriyle ilgili iddialara değindiniz. Ee, dediniz ki adımlar atılacak dediniz ama kafalarda oluş, bazı soru işaretleri oluştu. Kız ve erkek öğrencilerin birlikte tuttukları özel evlerle ilgili mi atılacak o adımlar, yoksa yurt gibi faaliyet gösteren ama yasal statüsü yurt olmayan binalarla ilgili mi? Teşekkürler.
İki sorunuza da iki ayrı cevap vereyim. Bir, bir defa kız erkek artık karışık yurt dönemini biz kapattık. Şu ana kadar yüzde yetmiş beş düzenlemeyi Kredi Yurtlar Kurumu'ndaki çalışmalarımızda yapmış vaziyetteyiz. Dolayısıyla kızlarla erkeklerin aynı kampüsü paylaştıkları yurtlar, aynı yerlerde kalmalarına fırsat verecek yurtlar bundan böyle olmayacak. Ev olayına gelince bu birçok şikayetlerin olduğu, aynı daireyi kız erkek paylaşımı noktasında ciddi şikayetler var. E bu konuyu ben sizlerin takdirine bırakıyorum ve muhafazakar demokrat bir iktidar olarak da ne gibi düzenleme yapılabilir, bunun psikolojik, sosyolojik neticeleri nedir, ne değildir, bu çalışmaları yapıp bu şikayetleri değerlendireceğiz.
Efendim, valiliklerin ne gibi bir yetkisi var bu evlere ilişkin?
Bu düzenlemeden sonra gerekli yetkiyi alırlar.
Bunlar özel, bunlar özel müstakil evler sonuçta değil mi efendim? Bunlar özel müstakil, yani kişilerin özel evleri.
He. Evet.
Yani nasıl bir yetkiyle müdahalesi yapıyor?
Kişilerin müstakil özel evlerinde bir farklı kız, bir farklı genç, ikisinin aynı evde kalması nedenle acaba uygun olabilir?
Yani kişiden kişiye
Siz kızınıza, oğlunuza böyle bir şeyi hoşgörüyle karşılayabiliyor musunuz?
Ya ben değil o konu efendim.
Yok, yarın anne olduğunuz zaman veya annesiniz bilemiyorum. Yani kızınıza, çocuğunuza böyle bir şeyi eğer siz uygun buluyorsanız sizin için hayırlı olsun. Ama eğer bir yasal düzenleme de yapılması gerekiyorsa biz bu konuyla ilgili yasal düzenlemeyi de yaparız. Şu anda valiliklerin bu konuda inisiyatifleri varsa bu inisiyatifleri de kullanması gerekir. Çünkü bunun bedeli yarın çok farklı bir şekilde bizim karşımıza gelebilir.
Ee, Özden Erkuş, N T V Televizyon. Efendim, geçtiğimiz hafta sonu Fenerbahçe Spor Kulübü'nde bir kongre yapıldı ve Aziz Yıldırım yeniden başkan seçildi. Hem Aziz Yıldırım'ın yeniden başkan seçilmesini hem de konuşmasında ortaya koyduğu vaatleri nasıl değerlendirirsiniz? Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, kulüplerle ilgili herhangi bir söylemde bulunmam doğru değil. Fenerbahçe camiası takdirini bu istikamette kullanmıştır. Bana düşen sadece hayırlı olsun demektir. Tabii söylenenlerin, vaatlerin ne denli temelinin olup olmadığını herhalde şu bir buçuk yıllık sürem var diyor. Bir buçuk yıllık süre içerisinde Fenerbahçe camiası görecektir.
Efendim, e, Avrupa e, Anadolu Ajansı Enes Kaplan, Avrupa Birliği ile müzakerelerde uzun bir süreden sonra e, yeni bir fasıl açıldı. E, Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış da sizin önümüzdeki aylarda Avrupa Birliği yetkilileriyle e, bir araya geleceğinize ilişkin bir e, durumun söz konusu olduğunu iletti. E, bu gelişmeler ışığında Avrupa Birliği e, müzakerelerinde yeni bir ivme kazanmasını bekliyor musunuz?
Doğrusu bekliyoruz. Hatta hatta açılıp kapanmayan fasıllarla ilgili girişimlerimiz var. Temenni ederiz ki açılıp da kapanmayan bu fasıllar da bu vesileyle bir an önce kapanma sürecine girer.
Hürriyet Gazetesi Esra Kaya. Efendim, yerel seçimler için aday belirleme süresi bir Aralık'ta sona eriyor ve e,
O yasal değil, partimizin kararı.
evet.
Meclislerle ilgili, meclis üyelikleriyle ilgili.
Bu tarih yaklaşırken de kabinede bir revizyon yapılacağı tahminleri var. Böyle bir takvim var mıdır? E, revizyon olacak mı? Böyle bir beklenti var.
Şimdi arkadaşlar revizyon için yani bu seçimlerle falan bu işin alakası yok. Kaldı ki bu bir yerel seçimdir. Yani kabinede revizyon her zaman her an olabilir. Ama şu anda böyle bir revizyon olur mu olmaz mı böyle bir düşüncem söz konusu değil. Ama adaylıklar netleştikten sonra bazı yerlerde eğer bakan arkadaşlarımızdan aday olması gerekenler olursa, çünkü neticeleri göreceğiz, ona göre de adım atacağız. Eğer olması gerektiği takdirde bakan arkadaşlarımız da verilen görev neyse o göreve gitmek durumundadır. Ya o zaman tabii ki o arkadaşlarımızın yerine bir değişiklik yapmamız gerekir. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.